Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Arkadaşlar oyuna girsin, yedi yüz kupa alacağız. Bir de Brawl Pass'tan bir, bir yer daha açacağız. Orada büyük kutu var, onu açacağız. Oyuna bir girsin oyunumuz. Oyun kendisine bir girsin. Yana ekrana girelim, başlayalım oyuna. Arkadaşlar bakın dükkan yenilendi. Saat o zaman on bire geçti. Buraya buradaki büyük kutuyu açacağız. Şuradaki büyük kutuyu açacağız. Yeni görevler geldi. Bunları yapmaya çalışacağız bir tanesini. yedi yüz kupa alacağız. Paramızı alacağız. Kendi gelmiş dükkan arkadaşlar. Paramız olmadığı için alamıyoruz. Şimdi bize güzel bir tane karakter çıkacak bana arkadaşlar. Oha! Haydut Colt gelmiş dükkan arkadaşlar. beş tane karakterimiz, yedi tane karakterimiz. Şu gizemli ya da destansı bir şey çıkacak arkadaşlar bana. Böyle bir tane karakter, güzel bir tane karakter veriyorlar. Bakalım bize yedi yüz kupayı kim alacak tahmin edin. Evet, doğru tahmin ettiniz. Arkadaşlar direkt başlayalım. Ben yedi yüz kupa olalım. Arkadaşlar internet çekmiyor ya. Yine internet sıkıntısı yaşıyoruz. Evet, çekiyor internet şu an. Of! Ya internet yüzünden adam kaçırdı. Arkadaşlar aldım bulu. Tek bir mermiyle bulu aldım ben şu an. Oo, dördüncü olduk, dördüncü. Dört mü beş mi ya? Ha, dörtmüş. Tövbe. İki kat jeton etkinliği gelmiş. Çok güzel. Bakalım arkadaşlar, ben bir hesaplama yapacağım az durun. Tamam arkadaşlar. Hemen bir şey yapmam lazım benim. Yani bugün Brawl Pass'ı almak istiyorum arkadaşlar. Şu Brawl Pass sıkıntıyı da galiba arkadaşlar. Böyle hesapladım. Yanlış hesaplamışım. Hemen devam edelim.
Arkadaşlar internet sıkıntı ya. Bunu kasamayacağız herhalde biz. Hadi adam mal ya. Adam mal ya. Of adam mal ya. Sanki ben bu adamı hatırlıyorum. Ama hep aynı kişilerle mi oynuyorum ya? Mesela böyle şey alıyorum. <laughs> Şunu alalım. Ya gelme daha ya. İşte bu. Ama arkadaşlar internet fazla iyi çekmiyor. Ya ama internet. Ortada yapma onu bana. El Primo geliyor. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum, siz gidin. <laughs> El Primo beş oldum bak. Arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Yok, vuramadım ben. <laughs> Rosa öldürür onu. Ben de bunların hepsini öldürürüm. Hesaplaşmada da birinci olurum. İşte bu arkadaşlar. Alalım ödüllerimizi. Reklam. Çok az kaldı arkadaşlar. İki rütbe atlatmamız lazım. O yüzden şöyle ne olsa şu bununla bir maç atalım arkadaşlar. Onun rütbesine rütbesiyle yapacağız arkadaşlar. Ama internet birazcık sıkıntı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık güzel çekiyor şu an. Demez olaydım, yine kötüleşecek. La bu sekiz seviye yedi seviye yapmış bunu. La oğlum sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? Arkadaşlar duruyor. Nasıl bir anda vurmaya başlıyor. Onda da isabet ettiremiyorum. Ben de gaza giderim. Hemen oynayalım. O kutuyu alayım. Gel bakalım. Şöyle iki vuruşla alacağım. Evet. <laughs> Hemen hemen hemen. Burada biri var mı? Yok. Yok. Hala altı kişi var. Ben o zaman dörde indireyim onu. Oğlum siz öldüremiyorsanız ben öldürürüm lan. Kaçın mı gidin.
Ha, dördüncü oldum arkadaşlar. İyi arkadaşlar. dört, altı, altı. Buradan şimdi Brawl Pass'ı açtık arkadaşlar. Bakın çünkü oradan yaptı öyle. Şimdi buraya yirmi olduğu için dört yüze on beş oldu. Büyük kutumuzu şu an açmak istiyorum arkadaşlar. Hemen açtım. Hadi güzel bir şey gel. kırk altı altın gelmeyecek. Hadi. Hadi. Geliyor arkadaşlar. Karakter geliyor. Karakter geliyor. Darryl çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Darryl çıktı. Bunun hatırına abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar ben yedi yüz kupa sonra olurum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni sırada tıklayalım. Haydi bay bay arkadaşlar.